Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayım ama ne Brawl Stars? Nulls Brawl'dayım arkadaşlar. Nulls Brawl'da yeni gelecek şeylere biraz göz atacağız. Zaten Gale'i biliyorsunuz. Gale geldi bile. Hemen buradan her şey var. Arkadaşlar yeni gelecek karakter Nani burada var. Destansı şeklinde ve dövüşçü şeklinde yayınlanacak arkadaşlar. Yani buradan da bilmiş olabiliyoruz hemen. Ve buradan hemen gelecek skinlere de bakabiliyorum. Burada Tropic Sprout böyle gözüküyor. Sadece kostümünde değişiklik var. Sonra arkadaşlar Roju yani Serseri Mortis. O da burada. Yazlıkçı Pam işte burada. Pam tatilde. Böyle gözüküyor. Bir de Jin. Jin'in bir kostümü vardı. Evil Jin. Evil Jin de böyle gözüküyor arkadaşlar. Keltoş olduğum belli oldu. Jin. Bir de sanki bir Bo kostümü mü geliyordu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok. Allah Allah. Evet arkadaşlar böyle. Yani kostümlere bakacağız. Şimdi de biraz kupa kasalım artık. Yeni karakter, yani gelecek karakter Nani ile oynayacağım. Otomatik odaklanma. Sert çelik. Otomatik odaklanma alayım direkt. Arkadaşlar bekleme yeri uzun sürüyor. Böyle bir altta yazıyor zaten kaç saniye bekleyeceğinizi. Hep 20 saniye oluyor. Ara sıra server error veriyor. Giremiyorsunuz, 20 saniye bekliyorsunuz bile. Ama ben bekleyeceğim. Uzun bir süre girmese de videoyu kesip bir maça gireceğim. Hadi lütfen. Lütfen olsun. Tüh. Ben girip geliyorum. Arkadaşlar girdim. Takımda 2 Nani bir tane Sandy var. Süper saldırı etkin değil. Böyle işte arkadaşlar. 3 tane elektrik şeyi gibi bir şey atıyor. O rakipte Gale var. Of, içimden geçtiler. Lan bir canı kaldı. Al işte. <gasps> Helal lan, çizgide kaldı. Tamam. Böyle vuruyor. Biz hiç değdiremediğimiz için. Sen 980 vurdu. Şu an max. Yakından daha çok vuruyor. Fena vuruyor yakından he. 2940 mı vurdun sen? Ultisine bakalım. Ne yapıyor lan bu? Nereye gidiyor bu?
Aha. Ya vallahi bir yere gitti. Beni de oraya gösterdi. He. Garipmiş. Hani kim attı ama belirleyemiyor muyum? Öyle kafasına göre gidiyor mu o? Abi bundan kaçmak çok kolaymış ya. Bundan kasmak çok... Ya kasmak diyorum. Kasmak çok kolay dediğim. Nişanlamak çok zor. Baksanıza. Üçü de garip bir şekilde gidiyor. Bir noktada toplanıyorlar. Çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Daha alışmadım karaktere. Ve şöyle şuraya nişanlayabilirim ama gitmiyor işte. Tüccar Gale. Şuradaki Gale'i bir alsam. Tamam, ben seni yakından alırım. Yakından aldım. Al. Aha, uzaklaştırdı beni. Bu ne yapıyor? Dur, merak ettim. Ultisi ne işe yarıyor? Şunu bir keseyim. Tamam, bir üzerinde deneyeceğim onu. Hadi bakalım. Aha. Patlatıyor ama adama değmesi biraz zor. Nişanlaması biraz zor. Yani normal. Destansı olduğu için birazcık daha kolay çıkacak Gale'den. Ama zaten Gale de bir iki sezon sonra o da destansı seviyesine çıkmaya başlayacak. Bu direkt destansı. Bu kromatik olarak gelmiyor. Şöyle şöyle sıkalım. Buna hiç ışınlanmadık. Deneyeceğim. Bir de ultimde olursa. Bam. Of. Arkadaşlar uzaktan kötü vuruyor. Yakından fena vurmuyor. Gayet iyi. Ama belki uzaktan arkadaşlar şöyle elmas şeklinde bir şey var. Ve bizimkiler de gol attı. Tamam. 110 kupa. Bura çok uzun sürüyor. Keseceğim burayı şimdi. Arkadaşlar şimdi Gale'la girdim. Tüccar Gale. Yani yeni gelecek karakterlerle oynamaya çalışacağım bugün. Ve sanki yılan mı atıyor? Çünkü normal Gale kartopu atıyordu. Sanki yılan atıyor. Balık mı? Yılan mı? Bence yılan. Tam bunları AFK zaten. Dondurucuyu aldım. Ultim artık donduruyor. Şunu keselim. Ulti doldurmasınlar. Amanın. Attın onu Spike. Allah. Tamam, ben attım. Adamlar biraz AFK oynuyorlar. O yüzden dur, donduralım seni. Neden donmadın?
Tamam. Şuraya geçeyim, çok uzun sürüyor. Tamam. Maçı tekrar. İnternet. Guardian Rico ya, tabii ya, unuttum. Guardian Rico'yu unuttum ya. Guardian Rico da gelecek. Ona da bir maç atacağım. Neden bu kadar kastı ya? Çok kastı bu maç. Bu maçı atlayayım çünkü çok kötü bir maç oluyor. Yani arkadaşlar internet problemimi çözdüm. Şimdi maçtayım tekrardan. Tamam. Evil Jin mi o? Aa evet, Evil Jin. Demek ki böyle vuruyormuş. Onunla da oynayacağım. Yeni gelecek skinlerle falan oynayacağım arkadaşlar bu videoda. Geçeyim oraya Evil. Ha Evil. Lol lol lol. Adamı da burada Delicious koydum. Nedense canım istedi. Garip bir isim buldum kendime. Ha uçurdun bizi. Gale ne yaptın ya? İkimiz de uçtuk havaya. Tamam, yine uçurdu onları. Tamam. Güzel. Bunlar bana dalmadı ilk başta, garip. Ellerine alev çıkıyor. Evil Jin'in. Ha bak, çok mantıklı. Hiç hareket etmemize gerek yok. Hemen zıplayalım buradan. Güzel. Tamam. Geber. Tamam. Evil Jin çalıdayken belli oluyor mu? Yok değil, pardon. Öldür onu. Kapı açılacak mı? O kıracak zaten. Ya ittirdi adam, zeki ya. Yiyek şu çalıyı. Ya yine mi? Yine mi ya?
Ya arkadaşlar bir internet izin vermedi. Diyor ki Sprout'la oynama diyor. Tamam, biz de oynamayacağız. Ama en azından gördünüz. Evil Gene. Sesi değişmiş. Ruh tokadı alalım. Haydi bakalım. Ruh tokadı alalım, haydi bakalım. Tamam, girdik maça. 2-3 deneme yaptım. Ve izlenme sayımız full artıyor. Bak lütfen ya, internet. Al. Giderken de arkamda ateş bırakıyorum böyle. Abi çok güzel bir skin olmuş Evil Gene. Yani eğer alabiliyorsunuz alın. Benim de alıp alamayacağım belli değil. Çünkü büyük ihtimalle pahalı olacak. Çok iyi skin çünkü. Sanki B gibi. Diken, diken, diken. Şöyle yapalım. Tamam. Yani biraz şekil gol attık bence. Güzel oldu. Yaklaşma bana. Gel bakın buraya. Tamam. Rakip biraz noob. Turret merit kırmıyorlar. Oy, nice gol. Topu attım, adamı ittirdim, tutamadım. İyi oynadım. Of, yine uzun yer geldi. Kesiyorum. İşte Guardian Rico. Aa, animasyon da fena değilmiş. Nedense her şey lambaya benziyor bu yerde. Çünkü bak Roger'da da var. Fark ettiyseniz. Bakın. Neyse girelim. Ben keseyim burayı. Ve arkadaşlar tam maça girdik. Rakipte 2 Leon var. Tamam. Bunların hepsi biraz değiştirilmiş. Hepsinin sesi Guardian Rico'da, Roger Mortis'te, hepsinde. Roger'u da daha oynamadık. Oynayacağım. Bu biraz uzun bir video olacak herhalde. Bir 15'e falan çıkar. Arkadaşlar arkadan kardeşimin sesi geliyor olabilir. Yani size geliyor mu bilmiyorum. Yani ondan dolayı kusura bakmayın ya.
Kusura bakmayın. Bizim Roger Mortis tamam, iyi oynuyor bizim Roger Mortis. Serseri Mortis. Ben mekanik kaçış mı aldım? Ya hayır ya, şey almışım. Süper zıpır. Süper zıpır aynen. Ama olsun. İkisi de iyi zaten. Mekanik kaçışa illa da gerek yok. Shelly var. Shelly. Tırrrr. Ah. Rico'nun canı az olmasa. Peki bu normal değil mi? Aynen normalmiş. Aksesuarlarda nedense bir şey değişmiyor. Ben mi kaldım lan bir tek? Ben ultiyle uzaklaşırım ulti atacağımı. Lan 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 lan. Kes onu Rojo. Kes onu Rojo. We got power. Bence bu güncellemede gelen bütün skinler harika olmuş yani. Ama ben harika olduklarından yana pahalı da olacaklarını düşünüyorum. Süper Zıpır'ı kullanamadım ya. Süper Zıpır yapacaktım. Eymen nasıl kaçırdın? Eymen ne yaptın Carl? Carl ne yaptın Eymen? Ben ne yaptınız? Vallahi yiyorduk az daha çizgide. Lan! Bizim takım çok deli. Orada Leon'un buluk yaptı. Yoksa yemiştik golü. Ha, internet de başladı. Harika. Hadi Shark Leon'ları AFK attık ki. Ya yuh. Şut çekemedin. Heh tamam. Ben hemen gidiyorum diğer kostümümüze. Arkadaşlar son kostümümüz, son iki kostüm yapacağım. Roger Mortis'le Tatilci Pam. Tamam. Şimdi Roger Mortis'le girdim. Oğlum, iyi iyi gözüküyor yani. Crow. Rakipte Crow var. Hallederim ben şimdi onu. Tamam güzel. Tamam. At pasını.
Yakından iyi vuruyor. Ben internet çok iyi oynayamıyorum ama yine de golü atıyoruz. Arkadaşlar yeni yeni geldiği için Nulls Brawl'da tam tam hazırlayamamış. Bu yüzden ara sıra aksaklıklar yaşanıyor. Çünkü yeni güncelleme geldi. Herkes zıbanmış olabilir bunları denemek için. Al bir attın golü. Tamam. Son kostümümüz olan tatilci Pem'e geçiyorum. Tamam, şimdi girdik maça. Sulu sulu cıvatalar atıyor sanki. Güzel olmuş. Acaba kaça gelecek? Bu skinlerin kaça geleceği yazmıyor ama oyunda. O yüzden bunu bilmiyorum şu anlık. Ama yeni gelecek karakter destansı şeklinde olacak. Nani. Nani, Luis Nani futbolcu ismi. Orada mı alacaklar? Bizim takımda da var. Tamam, öldürelim şunları. Amanın dondum. Lan Mobizen sembolünü kaydırdım yana. <laughs> Joystick'i hareket ettiremedim. Pulse modülatörüne gerek yok şu an. Aksesuarımız. Tamam şöyle sen git. Ben şunu hallettim. Tamam, can da doldur. Ay, ulti de dolduramayız. Hemen bir pulse. Oy nublar. Nublar. Pulseyi bastım, ölmedim. Adamlar da bana vurmak için hemen otomatiğe bastı hemen tabi. O zamanlar tabi şut çekemediler. Ben bekleyelim, şuradan geçmeyi deneyeceğim. Can basayım şöyle bir kendime. Şeyle koronavirüs bir şey yapsana lan. Hepsini gram canı vardı, hiçbirine vuramadı ya. Nani hareket etsene lan. Hoppa. Ben mayın koydu. Nasıl geçeceğim ben? Mayınları dodge'layarak. Ah, birini dodge'layamadım. Ah, öldüm. Kötü oldu. Olsun, yemeyiz. Yemeyiz herhalde değil mi? Şimdi tut. Helalsin.
Dön dön. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bugün size yeni gelecek kostümleri, karakteri filan tanıtmış oldum. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Konuşmayı öğreniyoruz ben dedim. Mükemmel bir video olur. Arkadaşlar, siz görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Bay bay.